Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S tarih denemesi çözümeye devam ediyoruz. Hemen ne yapalım, hiç vakit kaybetmeden denememize başlayalım. Bakalım ne demiş? Hem Türk hem de dünya tarihinde derin izler bırakmış, Avrupa efsanelerine konu olmuş ve Nibelungen destanında babacan, iyiliksever, yüksek vasıflı olarak nitelendirilen Türk hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş soru. Burada cevabımız kim olacak? Avrupa Hun Devleti'nin en parlak dönemini yaşatacak olan ve Avrupa'da Tanrı'nın kırbacı olarak adlandırılacak olan kişi kimdir? Attila'dır. Cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Geldik ikinci sorumuza. Batinilerin dini propagandasına düşüncelerini gerçekleştirmeye engel gördüğü önemli Selçuklu alim ve yöneticilerine suikastler düzenlemesine karşı mücadele eden Türk İslam Medresesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu medrese hangisidir? Nizamiye Medresesi'dir. E, Vezir Nizami Mülk önderliğinde e, kurulmuş bir medresedir. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Geldik üçüncü sorumuza. Aşağıdaki tanım kavram eşleştirmelerinden hangisi doğru değildir demiş. Bakalım. Kümbet anıt mezar doğru. Maristan hastane demek doğru. Arasta çarşı demek doğru. Camedar komutan demek değildir. E, camedar hükümdarın kıyafetlerinden sorumlu saray görevlisidir. Cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Öşürde vergi demektir. Müslümanlardan alınan ürün vergisi. Geldik dörde. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde ilmiye sınıfının önemini artıran gelişmeler arasında gösterilemez demiş. Devlet yönetiminde teokratik uygulamaların artması, medrese sayısının niteliğinin artırılması, dış işlerine verilen önemin artması, tasavvuf alanında çalışmalara önem verilmesi, fetva yetkisinin bu sınıfa bağlı Şeyhülislam'a ait olmasını vermiş. Burada bakıldığı zaman C şıkkında yer alan Osmanlı Devleti'nde dış işlerine e, verilen önemin artması, yani diplomasinin önem kazanması ilmiye sınıfının değil, kalemiye sınıfının önemini ne yapar? Artırmış olur. Çünkü ilmiye sınıfı eğitim, din, hukuk alanlarında ne yapıyor? Faaliyet gösteriyor. Kalemiye sınıfı ise bürokrasiden sorumludur. Geldik beşe. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde klasik dönemde gelişen sanatsal şey sanatlar arasında gösterilemez demiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar resim, ciltçilik, tezhip, kakmacılık, malakari vermiş. E, resim sanatı Osmanlı e, daha özellikle on dokuzuncu yüzyılda e, yetişen, e, yetişen ressamlar var. Yapılan çalışmalar var. Ama burada bize klasik dönem vermiş. Klasik dönem bin altı yüzlü yıllardır. E, burada cevabımız A şıkkı resim oldu.
Yukarıda özelliklere verilen Türk İslam bilginini sormuş bizlere. Sahn-ı Seman Medresesi'ne müderrislik yapmıştır. Matematik, astronomi alanlarında çalışmalar yapmıştır. İstanbul'un enlem ve boylamını belirlemeye yönelik çalışmalar yapmıştır. Bu ismimiz kimdir? Tabii ki de Ali Kuşçu'dur. Fatih döneminde Akkoyunlu Devleti'nden ne yapıyor? Geliyor Osmanlı Devleti'ne ve e, Osmanlı'da arkadaşlar Sahn-ı Seman Medresesi'nde müderrislik yapıyor ve Fatih Sultan Mehmet'e de e, Risaletül Fetih adlı eseri de sunmuştu. Ali Kuşçu önemli bir isimdir. Geldik yediye. Osmanlı Devleti'nde paranın değerli maden içeriğinin azaltılarak değerinin düşürülmesi uygulaması aşağıdakilerden hangisi ile isimlendirilmiştir diye sormuş. Buna ne diyoruz? Tağşiş adını veriyoruz sevgili arkadaşlar. yedi vahit nedir? Devletin mali alanda tekel uygulamasıydı. İaşecilik e, ülke içerisinde mal ve hizmet arzının mümkün olduğu kadar e, bol, e, kaliteli, ucuz olmasını amaçlayan ekonomik ilkeydi. Mangır, bakır para demek, icazetname, medrese eğitimi neticesinde öğrencilere e, verilen neydi? Diplomaydı arkadaşlar. Geldik sekize. Ne diyor? Hangisi Osmanlı hukuk sistemine hizmet veren mahkemeler arasında gösterilemez demiş. Şer'i mahkemeler, Engizisyon mahkemeleri, cemaat, konsolosluk, nizamiye vermiş. Burada cevabımız Engizisyon mahkemeleri olacaktır. Engizisyon, e, Engizisyon mahkemeleri Orta Çağ Avrupa'sında Katolik Kilisesi'ne bağlı olarak faaliyet gösteren bir mahkemeydi. Aşağıdaki devletlerden hangisi Kutsal İttifak içerisinde yer almasına rağmen bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması'nda yer almamıştır? Arkadaşlar Ruslar biliyorsunuz ki Kutsal İttifak devletleri içerisinde yer alıyor ama Karlofça'da yok. Bir sene sonra bin yedi yüz İstanbul Antlaşması adıyla ayrı bir anlaşma imzalıyor. Burada cevabımız Rusya olmuş oldu. Avrupa'da coğrafi keşiflere öncülük eden devletler hangisine doğru eşleştirilmiştir demiş. Arkadaşlar özellikle dünya ticaret yollarının iç denizlerden dış denizlere yani okyanuslara kaymasına sebep oluyordu coğrafi keşifler. on beşinci yüzyıl sonlarına bakıldığı zaman Portekiz ve İspanya öncülüğünde başlamıştı coğrafi keşifler. Geldik on bire. üçüncü Selim döneminde önemli devlet adamlarının ıslahatlarla ilgili fikir ve raporlarını sunduğu, dönemin ıslahatlarında önemli rol oynayan kurum hangisidir diye sormuş. Bu kurumun adı Meşveret Meclisi'dir arkadaşlar. Danışma Meclisi'dir. Burada cevap değişik oldu.
Osmanlı Devleti'nin on dokuzuncu yüzyılda gerçekleştirilen ıslahat hareketlerinin içeriği değerlendirildiğinde halkın yukarıdaki haklardan hangilerini elde ettiği savunulabilir demiş. Osmanlı'da e, vergilerin gelir esasında alınması e, arkadaşlar e, ve müsaadere sisteminin e, kaldırılmasıyla özel mülkiyetin güvence altına alınması on dokuzuncu yüzyılda e, Tanzimat Fermanı'yla halka tanınan haklardı. E, yine on dokuzuncu yüzyılda Islahat Fermanı ile de bütün uyruklar için dini özgürlükler, e, dini ibadet e, ve törenlerin serbestliği garantisi veriliyordu. Bunların hepsi on dokuzuncu yüzyıldadır. Cevap E şıkkı oldu. Osmanlı Şirketi Hayriyesi aşağıdaki alanlardan hangisiyle ilgili faaliyet göstermiştir? Hangisiyle ilgili? Arkadaşlar Abdülmecit döneminde kurulan e, ve devletin ilk anonim şirketi olma özelliği gösteriyor Şirketi Hayriye ve e, İstanbul Boğaziçi'nde vapur işletmeciliği ve taşımacılığı amaçlanıyor. Yani burada cevap taşımacılık olacak. Almanya'nın Osmanlı Devleti'ni Birinci Dünya Savaşı'nda yanında savaşa sokmak istemesinde hangisinin etkili olduğu savunulamaz demiş. Bakıldığı zaman cephe sayısını artırma isteği var. Silah ve cephane gücünden yararlanma isteği yok arkadaşlar. Yani Osmanlı zaten mali olarak, askeri durum olarak yetersiz. O yüzden burada cevap Bursa olacak. Boğazları kontrol etme isteği, Müslümanlar üzerinde nüfuzunu artırma isteği, İngilizlerin sömürgeleriyle bağını kesme isteği vardır. Mustafa Kemal'in olağanüstü yetkili müfettiş olarak Samsun'a görevlendirilmesinde durumlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir demiş bizlere. Bakalım. Padişah Vahdettin'in Berlin seyahatinde yaverliğini yapmış olması, fikirlerinin henüz İstanbul hükümeti tarafından tam olarak bilinmemesi, Çanakkale cephesiyle adını duyurması arkadaşlar bunların hepsi nedir? Etkili olacaktır. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Ekstra olarak İttihatçılarla da fikren ters düşmesi yine e, özellikle Samsun'a görevlendir- görevlendirilmesinde etkili olacak. Geldik on altıya. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası olarak kabul edilen Teşkilat-ı Esasiye Kanunu hangi muharebelerden sonra arkadaşlar, hangi muharebenin sonucunda bir kazanımdır? Birinci İnönü Muharebesi'nin sonucunda ilan edilmiştir. Arkadaşlar ayrıca bu muharebenin sonucunda hatırlayın İstiklal Marşımız kabul edildi. Londra Konferansı toplandı. Afgan Dostluk Anlaşması imzalanmıştı. Rusya ile Moskova Anlaşması imzalanmıştı. Ee, arkadaşlar bu gibi sonuçları mevcuttu. Ayrıca Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nda Halkçılık Beyannamesi ismini veriyoruz. Bunu da ekstra olarak söylemiş olalım. Halkçılık Beyannamesi. Namesi arkadaşlar önemlidir. Geldik on yediye.
Ne diyor bize? Milli mücadelenin programı niteliğindeki misak-ı milliye Türk halkı adına hukuki geçerlilik kazandırılması aşağıdaki şehirlerden hangisinin resmi işgaline sebep olmuştur diyor. Hangisinin? İstanbul'un arkadaşlar. on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul resmen işgal edilecektir. Geldik on sekize. on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide imzalanan Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda Türkiye Büyük Millet Meclisi adına temsil yetkisini kullanan devlet adamını sormuş. Soru bize kimdir bu isim? İsmet İnönü'dür. Batı Cephesi Komutanı vasfıyla gitmiştir Mudanya Ateşkes Antlaşması'na. Lozan'da ise nedir? Dışişleri Bakanı'dır. Bunları unutmayın. Cumhuriyet'in ilanı yeni Türk Devleti'nin yukarıdaki sorunlarından hangilerine çözüm getirmiştir? Hangilerine? Devletin adı, rejimi ve devletin başkanı ne yapıldı? Çözümlenmiş oldu arkadaşlar. Geldik yirmiye. bin dokuz yüz otuz üç yılında çıkarılan Darülfünun Kanunu temelde hangi, e, konulardan hangisine dair içeriğe sahiptir? Hangisiyle alakalı? Yüksek öğretim ile alakalıdır. Darülfünun arkadaşlar. Üniversite reformudur. Hindistan'daki tarikat lideri Ağa Han ile İngiltere Kralı'nın özel danışmanı Hintli Emir Ali'nin dönemin başbakanı İsmet İnönü'ye yazdıkları mektupların basına sızması temelde hangi, e, aşağıdaki çalışmalardan hangisiyle ilgilidir demiş. Hangisiyle ilgili arkadaşlar? Bu mektuplar e, Tanin ve Tevhid-i Efkar e, gibi, İkdam gibi gazetelerde yayınlanıyor. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte e, halifeliğin kaldırılması ile e, bu durum ne olacak arkadaşlar? İlişkilendirilmiş olacak. Bir başka dili konuşan toplumlar giderek o toplum gibi düşünürler fikrini savunan Aras öğretmen aşağıdaki ilkelerden ha-, öncelikle hangisinin korunması gerektiğini savunmaktadır? Hangisinin? Arkadaşlar milliyetçilik ilkesinin, e, burada ne, neyden bahsediyor? Dil birliğinden bahsediyor. Fikir birliğindeki önemini, yani milliyetçilik ilkesinin korunmasını savunuyor. bin dokuz yüz otuzda Asteğmen Mustafa Fehmi Kubilay'ın şehit olduğu gelişmeyi sormuş bizlere. Arkadaşlar Kubilay olayı diğer ismi nedir? Menemen olayıdır. Geldik yirmi dörde. Hangisi sancak sorunu? Sancak dediği neresi? Hatay. Hatay sorununu, sorununun Türkiye lehine çözümünde, çözümünde etkili olmamıştır demiş bizlere. Ee, arkadaşlar bakıldığı zaman nüfus çoğunluğunun Türklerden oluşması, Fransa'nın yeni bir savaşı göze alamaması, bağımsız Hatay Meclisi'nin baskısı, Milletler Cemiyeti temsilcisi Sandler'in Türk tezini desteklemesi ki Sandler raporu yayınlanıyordu. Bunlar etkilidir. Ama İkinci Dünya Savaşı'nın sonlanması olamaz. Fransa'nın bölgeden çekilmek zorunda kalması İkinci Dünya Savaşı'nın başlama tehlikesiyle gerçekleşmiş oluyor.
Geldik yirmi beşe. Verimli toprakları ve yeraltı zenginlikleriyle Hindistan ve Pakistan arasında sorun olan bölge hangisidir? Keşmir meselesi arkadaşlar bu sorun. Geldik yirmi altıya. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'nın kararını alan ve uygulayan koalisyon hükümetinin liderleri hangisine doğru eşleştirilmiştir demiş bizlere. E, burada arkadaşlar cevabımız Bülent Ecevit ve Necmettin Erbakan olacak. E, Bülent Ecevit koalisyonun başında, yardımcısı ise Necmettin Erbakan'dır. Son sorudayız. Türkiye Cumhuriyeti'nin sekizinci Cumhurbaşkanlığı görevini de üstlenmiş Turgut Özal'ın seksen üçte kurduğu siyasi partiyi sormuş bizlere. Bu parti doksan bir yılına kadar kesintisiz iktidarda kalmıştır. Bu partinin adı Anavatan Partisi'dir değerli arkadaşlar. Evet, sizlerle birlikte arkadaşlar toplamda yirmi yedi soruyu çözmüş olduk. Birbirinden güzel, birbirinden özel sorulardı bunlar. Bir sonraki denemede görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.